Simpsonlar yine doğru tahmin mi yaptı? 2024 kehaneti korkuttu. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle son zamanlarda internette ve basında çok konuşulan bir konudan bahsedeceğiz. Simpsonların 2024 kehaneti. Bildiğiniz üzere The Simpsons dizisi geçmişte birçok olayı önceden göstermiş ve bu da Simpson kehanet mi yapıyor sorusunu akıllara getirmiştir. Dizinin 2024 yılı için öngördüğü bazı olaylar ise izleyicileri korkuttu. Peki Simpsonlar 2024 için ne diyorlar? İlk olarak ilk kehanet güneş fırtınası. Dizinin bir bölümünde 2024 yılında 100 yılda bir görülen bir güneş fırtınası yaşanacağı ve bu fırtınanın dünya genelinde elektrik kesintilerine neden olacağını gösteriyor. İkinci kehanet olarak enflasyon krizi. Bir diğer bölümde ise 2024 yılında dünya çapında bir enflasyon krizi yaşanacağı ve insanların para sıkıntısı çekeceğini öngörüyor. Üçüncü olarak ve asıl önemli nokta ABD ile Çin nükleer savaşı. Dizinin en korkutucu kehaneti ise ABD ve Çin arasında 2024 yılında nükleer bir savaş yaşanacağı yönünde. Kehanetler gerçek olacak mı? Elbette bu kehanetlerin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini kimse bilemez. Bunu zamanla göstermiş olacak. Fakat Simpsonların daha önceki kehanetlerinde göstermiş oldukları gelecekten bilgilerde doğru sonuçlar verdiğini görebiliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.